Selam arkadaşlar. Bugün yine bir güzel bir yere geldik keşif yapmak için. Şimdi dolaşacağım etrafta, güzel yerler olduğu zaman sizler için tekrardan açacağım arkadaşlar. Umarım güzel bir şeyler çıkar karşımıza, sizlerle paylaşmaya bize nasip olur arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi devam ediyorum aramaya. Henüz karşımıza bir işaret olsun, ne bileyim, eski uygarlıklara ait bir iz bulamadım daha şu ana kadar. Dolaştım bayağı. Etrafını gezmeye devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi şu karşıda bir tane taş var arkadaşlar yukarıda. Orası e, ilgimi çekmeye ilgimi çekti daha doğrusu. O taraflara doğru yürüyeceğim, bakacağım arkadaşlar ne var ne yok. Evet arkadaşlar, burası e, sanki hani tam net olarak konuşmak istemiyorum ama bir koltuğu andırıyor yani. Oturup oturan bir koltuğu andırıyor. Şöyle oturuyor adam buraya. Demek ki şu şekil koltuğu andırıyor arkadaşlar. Siz de görebildiyseniz sanki şöyle oturduğunda, şuraya oturduğunda şurada belini yaslıyorsun. Orada da belki bir işaret, şöyle bir işaret gibi bir şey var ama tabi doğayla bu bozulmuş. Bak burada da görebildiyseniz bir su yolu var arkadaşlar. Demek ki suyu bu yukarıya boşaltıyorlar. Oradan böyle akıyor mu artık? Hani net de konuşmak istemiyorum. Koltuğa benziyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Koltuk gibi duruyor. Dolaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Herhangi bir kasa veya farklı bir şeyler çıkacak mı bakacağız. Evet arkadaşlar. Karşıma böyle bir kaya kütlesi çıktı. Sanki bu karşı tarafı gösteriyormuş gibi bir işaret gibi bir durdu. Yani görünüyor bu şekil, görebildiyseniz iki tane oyuk yan yana. Karşıyı gösteriyormuş gibi sanki diye düşünüyorum. Şimdi yukarı doğru çıkıyorum arkadaşlar. Şu an yukarıdayım. Ve yukarıdan böyle gözüküyor. Yaklaşıyorum ağır ağır. Aşağıda manzara, küçük kayalar, böyle basamak gibi üst üste çıkıyor arkadaşlar. Bu tarafta var. Karşıda. Burada. Yine kayalar. Çıkalım bakalım böyle. Ne çıkacak karşımıza. Baka baka çıkıyoruz.
Ta şu şu ana kadar bir net işaretle karşılaşmadık arkadaşlar. Bir iki murç izi gördük. Su yolu falan gördük. Ama dediğim gibi net işaretlerle karşılaşamadık. Burası su yolu gibi aynı. Burada bir şey var yine. Bu neymiş? Bu oyulmuş mu? Yok. Bu doğal oluşum ya bu. Bu doğal arkadaşlar. Şimdi devam edeceğim yukarıya doğru. Şöyle çıkacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada bir tane yılan derisini bırakmış. Görmüş olduğunuz gibi galiba buralarda bayağı çok yılan var. Başta da bir tane gördüm. Çekemedim onu. Kamera açık değildi. Devam edelim bakalım. Bayağı yaklaştım arkadaşlar. Karşısı mükemmel görünüyor. Burada dibimizde yukarı doğru çıkacağım şimdi. Bu şekil çıkıyorum. Ağır ağır. Burada yine bir kaya var. Bu kayada da yine birkaç murt işareti gibi bir oyuklar var. Ama dediğim gibi tam emin değilim yani. Çünkü buranın farklı bir yapısı var. Emin konuşmak istemiyorum. Şu an yukarıdayım arkadaşlar. Kayaların altında bir şeyler yaşamış gibi sanki, görebildiyseniz öyle duruyor. <clears throat> Burada yine bir işaret varmış sanki. Ama kırmışlar burayı. Burayı kırmışlar. Büyük ihtimal çarpı falan gibi bir işaret vardı. Kırmışlar bu kayayı. Görmüş olduğunuz gibi. Devam ediyoruz. Devam edelim.
Burada bakalım neler çıkacak karşımıza. Arkadaşlar burada aşırı bir yılan var. Yılanların nereden çıkacağı belli değil. Burada yine bir üçgen gibi. Herhalde <clears throat> büyük ihtimal burası kırılmış herhalde ya. Kırılmış. Bu tarafı gösteriyormuş gibi duruyor ama bakalım bakalım. Gideceğiz bu tarafa doğru. Burada yine bir kaya kırılmış. Kaya kütlesi kırılmış görmüş olduğunuz gibi. Burada yine bir kırıklar var. Burada yine bir bakın, burada bir çarpı işareti var. Bozulmuş, daha da yanağı kırılmış çarpı işaretinin. İşte bu murç işareti arkadaşlar. Büyük bir ihtimal karşıyı ya da bu tarafı gösteriyor. Burada yine oyulmuş bir kaya var. Bu doğadan olabilir. Evet, işaretler, kasalar denk gelmedi arkadaşlar. Evet, burada yine bir ee, biraz ot çıkmış. Burada yine bir görebildiyseniz çarpı işareti var. Tam kayanın ucunda. Bu da nereye gösteriyor? Ya buralarda karşıda, karşıda ya da bu karşıda bir tane bir tane mezar olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Mezar olduğunu gösteriyor. Burada da yine farklı oymalar, bak, sulak gibi oymalar mevcut. <coughs> Büyük ihtimal buralarda eski dönemlerde, eski uygarlıklarda Sulaklara benziyor. Ufak ufak sulaklara. Bu, bu tarafı gösteriyor yine. Büyük ihtimal dediğim gibi arkadaşlar. Ee, buralarda bir mezar var. Şimdi bu mezarı arıyoruz biz. Bu mezar ne tarafta diye bakınıyoruz arkadaşlar. Ne tarafta olabilir? Kayanın hemen altında da olabilir. Karşılarda bir yerde de olabilir. Karşılarda da olabilir. Bakıyoruz. İki tane sulak var burada görmüş olduğunuz gibi. Burada yine farklı bir kaya var diyeceğim ama kırılmış. Kırılmış. Burası kırılmış. Buradan aşağıda bir şeyler olabilir mi? Şimdi aşağı ineceğim, tekrar açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada yine bir tane ufak oymamız var. Sanki bu bir yer işaret ediyormuş gibi görünüyor buradan. Niye diyeceksiniz? Bir tane burada var. Bak, bir tane burada var. Bir tane burada. Hemen arkasından bir tane burada var. Hemen arkasından bir tane burada var arkadaşlar. Üç tane böyle sıra şeklinde iniyor aşağıya doğru. Bakalım bakalım aşağıda ne var? Aşağıda neyi gösterecek bize? İnelim bakalım. Aşağıda bir şeyler mi var? Bu şekilde geliyor bak oradan. Bir, bir, iki, üç tane. Bu şekilde aşağıya doğru bir yerleri belirtiyor bize. Şimdi iniyorum aşağıya. Evet arkadaşlar, şimdi biraz daha yaklaştık gibi sanki. Niye diyeceksiniz? Bakın şimdi burada aynı aynen basamak gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı basamak şeklinde kayalar yerleştirilmiş arkadaşlar. Daha doğrusu düzenlenmiş veya oyulmuş bir şekilde. Gördüğünüz gibi basamaklar aşağıya doğru iniyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı basamak aşağıya doğru iniyor arkadaşlar. Şimdi biz de basamaklardan ağır ağır ineceğiz aşağıya doğru.
Burada ufak bir oymamız diyeceğim ama doğal da olabilir arkadaşlar. Çünkü kenarlarında mor çizleri yok. Sanki kırılmış gibi duruyor. Buradan üçüncü basamaktan ikinci basamak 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 iniyor burası arkadaşlar. Şimdi biz de ağır ağır inelim. Basamak basamak ve aynı zamanda etrafa bakalım. Göze çarpan bir şeyler var mı? Burada çarpı işaretleri gibi duran, bak karşımda, direkt karşımda sanki çarpı işareti gibi arkadaşlar. Tam şurada bak. Tam şurada görebildiyseniz çarpıya benziyor değil mi? Hatta onun kenarında var bir tane de. Tabi bu doğal olabilir arkadaşlar. Doğal olabilir. Ama doğala da benzemiyor sanki. Oyulmuş gibi duruyor. Yan yana iki tane çarpı işareti. Büyük bir ihtimal dediğim gibi ya buralarda ya da aşağı taraflarda ya da kenar taraflarında iki tane kaya mezarı olduğunu belirtiyor arkadaşlar. İzler bayağı sıklaşmaya başladı, basamaklar falan. Büyük bir ihtimal burada iki tane kaya mezarı var. Bu kaya mezarı aşağı tarafta da olabilir, ön tarafta da olabilir. Bu kenar taraflarda da olabilir diye düşünüyorum. Çünkü çarpı işaretleri görülmeye başladığı andan itibaren yaklaşık ee, bir üç dört yüz metre civarlarında oluyor bu genelde. Biz de e, bir karşımıza böyle bir oyma veya işte mezar oymaları, işte müjde işaretleri görmediğimiz için net konuşmak istemiyorum. O yüzden şimdi bir de köydeyim. Yani köye yakın bir yerdeyim. Karşıda köy var. Ve buranın insanları da bilmiyorum nasıl bakıyor bu işe. O yüzden videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Ee, bir dahaki videomda inşallah Allah nasip ederse bir aşağıda da bir araştırma yapacağım arkadaşlar. Dediğim gibi bir de sıcak bastı şimdi burayı. Burası biraz yılanlarla meşhur bir dağ. O yüzden ağır ağır gitmek gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.